Herkese merhabalar sevgili üçüncü sınıflar. Bugün nasılsınız bakalım? Bugün yine harika bir konuyla karşınızdayız. Okulumuzun faydaları. Acaba okulumuzun kimlere, nasıl, ne gibi faydaları var? Gerçekten güzel, bol konuşmalı, bol eğlenceli, bol içerikli bir konu, bir video bizi bekliyor. Haydi bakalım, hiç heyecanlandırmadan sizlere güzelce konumuza giriş yapalım. Ama giriş yapmadan önce üçüncü sınıf Ekim ayı programımıza bağlanalım. Bizler bugün neredeyiz? on Ekim Pazartesi okulumuzun faydaları saat tam beşte. Her zaman olduğu gibi karşınızdayız sevgili üçüncü sınıflar. E, hala bu programı indirmediyseniz açıklamalar kısmına inebilir, mavi linke tıklayabilir ve ders programı gibi düşünebilirsiniz. Bizleri daha planlı, güzel, düzenli bir şekilde takip edebilirsiniz. Her şeyden önce bizlerden hızlı bir şekilde haberdar olmak için de şuradaki zile basıp abone olmayı ve like'a tıklayıp bizleri beğenmeyi unutmayın. Çünkü hızlı bir şekilde haberdar olursanız ders programınızı da güzel bir şekilde takip edebilirsiniz diyoruz. Ama neyi unutmuyoruz? Ödevlerimizi unutmuyoruz. Hemen ne yapıyoruz? sıfırdan üçe tüm dersler konu anlatımı soru bankasını alıyoruz. Sayfa iki yüz altı. Hemen açalım. Sayfa kaça kadarmış? iki yüz on üçe kadar. Hmm. Evet, iki yüz altı geldik. Burada sol kısımda harika bir şekilde yine konu anlatımlarımız mevcut. Yine sağ kısımda da güzel bir şekilde sorularımız mevcut. Ama yok, biz sadece soru çözmek istiyoruz derseniz de onu da hemen ertesi gün ne yapıyorsunuz? H üç ve H altı testlerini hemen açalım bakalım sayfa kaçtaymış? H üç ve H altı sayfa iki yüz dört burada da gidiyoruz ve geldik. Burada da bol bol sadece soru çözerek aslında konuyu eğlenceli ve güzel bir şekilde pekiştirebilirsiniz diyoruz ve ödevlerimizi verdikten sonra programımıza bağlandıktan sonra artık Tonguç'a gidelim. Tonguç Bey, Tonguç Bey, Tonguç Bey. Hu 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 hu. Neler var, neler var, neler var? Anlat bakalım bize, bize. Oo, gerçekten geniş, güzel bir konu bizi bekliyor. Okulumuzun bireysel ve toplumsal katkılarını, okulumuzun hayatımıza katkılarını öğrenecekmişiz hep birlikte. Bakalım güzel bir konu, güzel bir içerik bizleri bekliyormuş. Tonguç Beyciğimizi ve sizleri hiç bekletmeyelim ve hemen konumuza giriş yapalım. Aa, Tonguç Bey nereye koşuyorsun? Bugün de üçüncü sınıf olmuşsun yahu. Sınıfa koşa koşa arkadaşlarım birlikte gidiyor. Herhalde güzel bir ders başlıyor. Nedir o dersin adı? E tabii ki de hayatın bilgisi dersi. Yani hayat bilgisi dersi yahu, merak etmeyin. Evet, herkes çok heyecanlı. Herkesin yüzü güzel bir şekilde gülüyor. Demek ki bizim gibi okulumuzun faydaları konusu sanki işleniyor olabilir diyoruz ve mutlaka kaçırmadan ilk zil çaldığında biliyorsunuz sizin ziliniz, hemen sınıfınıza gitmenizi öneriyoruz. Haydi bakalım gidip hemen öğretmenimizi bekleyelim ve derse başlayalım. Okulumuzun katkıları neler olabilir? Şimdi sevgili üçüncü sınıflar, okulumuzda biliyorsunuz sosyal, kültürel ve eğitsel faaliyetler gerçekleşiyor. Örneğin buradaki arkadaşlarımız nereye gitmiş? Bir müzeye gidiyor değil mi? Yani aslında bir okul dışı öğrenme ortamı gerçekleşiyor. Okul dışında müzede ne gibi şeyler var? Müzeye giderken nasıl davranıyoruz? Müzenin içerisine girerken nasıl davranıyoruz? Acaba fotoğraf çekebiliyor muyuz değil mi? Telefon, kamera kullanabiliyor muyuz? Ya da çok sesli konuşabiliyor muyuz? Bunların aslında hepsini oradaki alanın içerisine girerek hızlı bir şekilde öğrenmek daha kolay. Yani yaparak, yaşayarak öğrenme sizin için daha etkili oluyor sevgili üçüncü sınıflar. Dolayısıyla böyle faaliyetler bizim için çok önemli. Ve aslında tek başına gitmekten ziyade arkadaşlarımızla gitmek bazen aslında çok eğlenceli olabiliyor. Okul dışında yaşadıklarımızı gidip ailemize anlatmak bambaşka bir heyecan olabiliyor. Dolayısıyla güzel. Okulumuzun katkılarını düşünelim. Şöyle güzel farklı bir renk alalım. Mesela eğitsel, sosyal, kültürel faaliyetlere katılabilir ya da görev alabiliriz. Bakalım örneğin ee, ne kursuna gidelim? Futbol kursuna gidebiliriz. Futbol kursuna gidebiliriz. Ya da bir kulübe katılabiliriz değil mi? Çevre Koruma Kulübü. Çevre Koruma Kulübü. Evet, bu derslere katıldıkça da aslında farklı faaliyetler yapabiliriz. Ya da yirmi üç Nisan etkinlikleri. yirmi üç Nisan etkinlikleri. Orada da çok fazla danslar, korolar, değil mi? Oratoryalar, çok fazla şeyler yapabiliriz. Başka e, geziler sadece müze değil, değil mi? Açık alanları gezebiliriz. E, başka yerlere gidebiliriz. Açık hava tiyatroları olabilir. Belki bir piknik olabilir, değil mi? Belki tüm ailemizin katıldığı, öğretmenlerimizin ve arkadaşlarımızın, kardeşlerimizin katıldığı eğlenceli bir piknik düzenlenebilir diyoruz. Ve mikro soruyla devam ediyoruz. Aşağıdaki cümlelerden hangisi doğru olabilir? Okulumuzda sadece matematik öğreniyoruz. Hayır yahu, okulumuzda sadece matematik değil, farklı güzel, eğlenceli dersler de görüyoruz. Okulumuzda futbol, basketbol gibi sporlara ve etkinliklere katılabiliriz. Kesinlikle doğru. Tabii ki de bunlarda bir zorlama yok değil mi? Yani isteğe bağlı. İsteğe, hatta yetenek ve ilgi de aslında. Yetenek ve ilgi çok önemli. Örneğin basketbolu hiç sevmiyorsunuz ama belki voleybola bayılıyorsunuz. Dolayısıyla sizce baskete mi gidersiniz, voleybola mı? Tabii ki de voleybola, değil mi? Okulumuzda sadece ödev yapmalıyız. Hayır, kesinlikle de yanlış. Sadece ifadeleri yanlış kesinlikle. Kendi isteğimiz, kendi ilgilerimiz, kendi yeteneklerimiz bizim için çok ama çok değerli ve önemli sevgili üçüncü sınıflar. Haydi bakalım.
Okulla sosyalleşiyoruz. Gerçekten doğru. Okul sayesinde öğrenciler sosyalleşir. Yani sosyalleşmek demek ne demek? Daha kendimize özgüvenli, arkadaş çevremizin genişlemesi, konuşma kelimelerimizin genişlemesi değil mi? Aslında biraz daha toplumun içine giriyoruz. Toplumda yardımlaşmayı, dayanışmayı öğreniyoruz. Birçok konuda öğretim faaliyetleri gerçekleşirken aynı zamanda eğitim de alıyoruz. Yani bilgiyi alıyoruz. Örneğin mesela arkadaşlarımıza düşerken yardım edelim ya da düştüklerinde onları kaldıralım. Peki bu olay gerçekleştiğinde ne oluyor? Aslında o eğitimi almış oluyoruz. Yani o davranışı gerçekleştiriyoruz. Öğretmenler ve arkadaşlar sayesinde büyük bir aile olmanın getirdiklerini yaşıyoruz değil mi? Evde tamam annemiz, babamız, kardeşimiz, e, büyüklerimiz var ama okula gittiğimizde de bazen kardeşimiz gibi hissettiğimiz arkadaşlarımız, annemiz gibi, babamız gibi hissettiğimiz öğretmenlerimiz var. Dolayısıyla toplu ortamda yaşamın gerekliliğini aslında okulda nerede öğreniyoruz? Okulda öğreniyoruz. Yani aslında en büyük nedir? Sosyalleşme ortamıdır. Harikasınız sevgili üçüncü sınıflar. Bakalım okulumuzun ne gibi katkıları olabilir? Sporda basketbol dedik. Voleybola gidebiliriz değil mi? Müzikte piyano, belki de sadece flüt çalabiliyoruzdur. Çok doğru, çok normal. Belki sadece melodika çalabiliyoruzdur. Belki hiçbir şey çalamıyoruzdur. Demek ki müziğe yeteneğimiz yok ama spora var. Spora yoktur, müziğe yoktur. Resim, kara kalem belki çok güzel. Sulu boya yapmaya bayılıyorsunuzdur ya da pastel boyayla boyamaya bayılıyorsunuzdur ya da kuru boyayla ya da kara kalem değil mi? Sadece tek bir kalemle aslında bastırarak, bastırmayarak, güzel bir şekilde aslında çalışma yaparak kendinizin aslında hayal gücünüzü geliştirerek harika bir şekilde ne yapabilirsiniz? Etkinliklere katılabilirsiniz diyoruz ve hemen nereye geçiyoruz? Bir sonraki sayfaya uçuyoruz. Haydi bakalım. Hareketli soru. Oo, çok tatlı bir tırtıl var yahu burada. Aşağıdaki tırtılı okulumuzda katıldığımız etkinlikleri düşünerek doldurabilir misiniz diyor. Bakalım ne gibi etkinliklere katılabiliriz? Mesela bir arkadaşımız hmm, bir yardım kampanyası düzenleyebilir. Yardım kampanyasına katılabiliriz. Ya da e, belki bir sosyal bir proje vardır değil mi? Sosyal yardım projesi olabilir. Yani belki bir okula yardım etmek istiyorsunuzdur. yirmi üç Nisan etkinlikleri dedik. Okuma bayramı olabilir. Belki birinci sınıflar okuma bayramı yaparken sizlere de belki bir görev düşebilir. Okuldaki geziler var değil mi? Kulüpler var. Harikasınız. Birçok kulüp var. Çevre koruma kulübü, Hmm, güvenliğimizi içeren kulüpler değil mi? Dolayısıyla bunlar çok ama çok önemli. Kurslar var. Belki siz dansı çok seviyorsunuz. Belki çok e, resim yeteneğiniz var değil mi? Harikasınız. Başka ne olabilir? Bunları çeşitlendirebilirsiniz sevgili üçüncü sınıflar. Gerçekten yorumlarınızı bekliyoruz. Acaba okulda siz ne gibi etkinliklere katılıyorsunuz? Piknik olabilir, sosyal yardım projeleri olabilir, yirmi üç Nisan etkinlikleri olabilir. Geziler olabilir. Kulüpler mesela hangi kulüplere gitmeyi seversiniz ya da gidiyor musunuz? Oralarda neler yapıyorsunuz? Gerçekten duymak isteriz diyoruz ve hemen diğer sayfaya açıyoruz. Okulun topluma katkıları. Evet, sadece bize değil topluma da katkıları var değil mi? Bireysel bir gelişme toplumu da geliştirir. Yani biz aslında küçük bir halkayı oluşturuyoruz. Çevremiz de gelişiyor. Onun çevresi de gelişiyor. Onun çevresi de gelişiyor. Onun çevresi de gelişiyor. Aslında bir su dalgası etkisi. Yani bir taşı attığımızda ilk halka hop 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 büyüyor. Yani aslında çevremizi hızlı bir şekilde ne yapmıyoruz? Etkiliyoruz. Ancak okullar sadece öğrencileri eğitmekle görevli değildir. Bunun dışında okullarda düzenlenen seminerler, kurslar, etkinlikler, kermesler gibi faaliyetler öğrencinin katılımıyla gerçekleşirken aynı zamanda bu etkinliklere veli veya da başka bireyler de katılabilir. Mesela kermese hoş geldiniz diyor. Tonguç Beyciğimiz burada çok güzel bir şey yapıyor. Mesela burada oyuncaklar görüyoruz. Bu oyuncakları aslında satıyorlar ve onlardan para kazanıyorlar. E kazandıkça da ne oluyor sevgili üçüncü sınıflar? Onlardan harika bir şekilde yardım topluyorlar değil mi? Dolayısıyla çok önemli ve aslında onların paralarıyla belki yardıma muhtaç arkadaşlarına belki bir kırtasiye malzemesi alabilirler. Belki bir kıyafet gönderebilirler. Belki bir gıda gönderebilirler. Belki bir kardeş okul seçebilirler. Dolayısıyla tebrik ediyoruz seni Tonguç Beyciğimiz ve aslında arkadaşlarımıza da örnek oluyoruz değil mi? Yardımlaşma, yardımlaşma toplum için çok önemli diyoruz ve hemen koşuyoruz. Tonguç'a yardım edelim. Merhaba arkadaşlar, sınıfça bir kardeş okul belirledik. Sizce nasıl etkinlikler yapabiliriz? Aa, kitap toplayabilirsiniz ve o kitaplarla aslında onlara gönderip bir kütüphane oluşturabilirsiniz. Ya da oyuncak toplayabilirsiniz. Belki hiç oyuncağı olmayan arkadaşlarınız vardır ve sizin gönderdiğiniz oyuncaklarla harika şeyler yapabilirler. Kıyafet olabilir. Belki bir arkadaşımızın montu çok eskimiştir ve aslında alacak gücü yoktur değil mi? Ve o aslında montla harika bir şekilde kışı geçirebilir. Bot alabilirsiniz, atkı, bere, şapka yani eldiven, bunlar önemli ihtiyaçlar. Belki bir kırtasiye malzemesi alınabilir. Kırtasiye. Bunları toplayabilirsiniz sevgili Tonguç. Yani belki arkadaşlarınızın orada bir e, kardeş okulda kitapları, kalemleri, silgileri çok eksiktir. Onlarla güzel bir şey yapabilirsiniz değil mi? Ya da belki teknolojik ihtiyaçları vardır. Teknoloji. Yani e, bir tahta da aslında teknolojik bir ürün diyebiliriz. Sonuçta o da bir şeyden yapılıyor ve alınacak güç yok. Belki küçük bir para toplayıp hızlıca bir tahta alıp onu kargolayıp o okula gönderebilirsiniz.
Bizden bu kadar diyoruz. Hani başka fikirler gelirse sevgili üçüncü sınıflar, sizlerden de gerçekten merak ediyoruz. Belki sizlerin yapmış olduğu güzel fikirler vardır ve onları bizimle paylaşabilirsiniz. Haydi bakalım. Okulda düzenlediğimiz etkinlikler sayesinde neler olabilir? Yardımlaşmayı sağlar değil mi? Ve aslında iletişimimizi arttırır. İletişimimizi arttırır. Yani arkadaşlarımız arasında bağ güçlenir değil mi? Evet. Bağ güçlenir. Yani ne olur sevgili üçüncü sınıflar, her şeyden önce sevgi değil mi? Saygı, bunlar ortaya çıkar toplumda ve çok güzel birbiriyle dayanışma, birbiriyle yardımlaşma içinde olan bir toplum gerçekleşir. Ve bu da Tonguç'un ve aslında tüm arkadaşlarımızın mutlu bir ortamı yaratabilir, yani oluşturabilir. Okulun topluma katkıları devam edelim. Çevremizdeki sorunlardan yola çıkarak okulda onlara kalıcı çözümler bulabiliriz. Yani bir dersimiz vardır ve bir problem seçeriz. Örneğin ee, kırtasiye yetersizliği. Mesela okullarda kırtasiye yetersizliğini nasıl çözebiliriz? Bu problemi ortaya çıkarabiliriz ve arkadaşlarımızdan bunu çözmesini isteyebiliriz. Yeni fikirler o kadar güzel, harika bir şekilde gelecektir ki sevgili üçüncü sınıflar. Sizler de şaşırabilirsiniz ve aslında onları bir sosyal sorumluluk projesi olarak da geliştirebilirsiniz. Arkadaşlarımızla paylaşarak onlarla yeni fikirler üretebilir ya da yeni projeler geliştirebilirsiniz. Bu sayede okulda toplumdaki sorunları da aslında hızlıca ne yapabilirsiniz? Çözebilirsiniz sevgili üçüncü sınıflar. Yani aslında küçük bir halka düşünün. Yine bir sorunu çözdük. Etrafımızdaki arkadaşımıza yardım ettik. O sorun da çözüldü. O da başkasına yardım etti. O da başkasına, o da başkasına ve o küçücük halka kocaman büyüdü ve toplumu etkiledik diyoruz. Ve neler öğrendik? Evet sevgili üçüncü sınıflar, bizler bugün ne öğrendik? Okulumuzun bize bireysel, yani katıldığımız etkinlikler, kulüpler, geziler değil mi? Bunlar çok önemli. Toplumsal katkılarını, yani bize bireysel katkılarını yaparken bizler eve gidiyoruz. Ailemize anlatıyoruz, arkadaşlarımıza anlatıyoruz. O da gidip başka arkadaşlarına anlatıyor. Ve o halka büyüyor, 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 gelişiyor. Ve kocaman bir ne oluyoruz? Halka oluyoruz ve hepimiz birbirimizi etkiliyoruz. Okulumuzun hayatına bu şekilde katkılarını öğrendik diyoruz ve ne yapıyoruz? Sizleri hiç bekletmiyoruz. Bütün bilgilerimizi cebe atıyoruz. Bakalım sizler ne kadar öğrendiniz? Sizleri değerlendirmeye gidiyoruz. Hiç merak etmeyin, hızlıca gidiyoruz. Ta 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 tam ödüllü soru. Bakalım kimler ne kadar dinledi? Okulda hangi etkinliğe katılabiliriz? A. Futbol kursu, B. Kermes, C. Bulaşık yıkama. Bakalım okulda hangi etkinliklere katılıyoruz? Dikkat gerektiren bir soru belki. Neyse söylemeyelim şimdi, içimizde tutalım. Bakalım kimler yapabilecek? Evet. Neyse hadi söyleyelim yahu, dayanamadık. Bu sefer birden fazla cevap olabilir. Dolayısıyla dikkat diyoruz. Aman ha, yine size yardım etmeyi unutmadık. Ne yapalım yahu? Tonguç Beyciğimiz sürekli bizi arkadan dürtüyor. Söyleyin, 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 söyleyin diyor. Biz de söyledik. Evet, bütün kademeler olduğu gibi sizlere çok seviyoruz sevgili üçüncü sınıflar. Kendinize çok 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 dikkat edin. Dikkat gerektiren bir soru, değerlendirmelerinizi bekliyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın. Bay bay.